Bu kilitli kapıyı açan ben olacağım. Sinirden kendimi öldüreceğim. Bu saçmalıklardan bıktım. Aryan Viren, Aryan Viren yeter artık. Kimin kim olduğu bu saatten sonra umurumda değil. Beni iyi dinleyin. Bu ailenin oğlu ve gelini tatile gitti, anladınız mı? Ve tatilleri bitene kadar hiç kimse ama hiç kimse bu evden dışarı adım atmayacak, yoksa hepinizi öldürürüm. Anladınız mı?
Söylesene, neden dışarı çıkmıyormuşsun sen? Burası hapishane falan değil, anladın mı beni?
Beni iyi dinle Garcal. Eğer Mahua'nın yanındaki gerçekten Aryan'sa sorun yok. Bizi sonsuza kadar burada kilitli tutabilirsin. Ama eğer yanındaki Viren'se o zaman bu evden çıkmamı sen bile engelleyemezsin, anladın mı? Mahua'ya zarar gelirse hepinizi mahvederim.
Neler oluyor? Fren neden tutmuyor? Buradan hemen kaçmam gerek.
A, A, Aryan, Aryan, Aryan bırak, ne yapıyorsun? Aryan, Aryan dursana, uçuruma gidiyoruz. Bırak, ne yapıyorsun? Bırak dedim lütfen. Hayır Aryan, bırak Aryan. Aryan! Aa! Aa!
Geliyorum Mahua. Sana geliyorum.
Mahua. Mahua! Sen buraya nasıl geldin? İyi misin? Aç gözlerini Mahua. Buradayım ben. Seni çok özledim Mahua. Hem de çok. Ama artık yanındayım. Sana geldim Mahua. Gözlerini aç. Lütfen aç gözlerini. Mahua! Mahua, buradan çok uzaklara gideceğimize söz veriyorum sana lütfen. Gözlerini aç. Sana bir şey olmayacak. Mahua! Mahua. Benim Aryan Mahua. Bak yanındayım. Senin Aryan'ın yanındayım. Hadi gözlerini aç. Bak yanındayım.
Aryan.
Evet. Senin Aryan'ın.
Hey! Hey Celum! Celum! Uyan, uyan, uyan Celum. Ha?
Aryan, sen, sen iyi misin?
Ah! Ben Aryan değilim. Ben Viren'im. Aryan nerede?
Aryan?
Aryan ve Mahua kayıp. Hadi bulalım şunları.
Aryan!
Mahua.
Uzak dur benden. Sen, sen Viren'sin. Beni bayıltıp buraya, buraya getirdin.
Mahua, bak ben Aryan'ım. İnan bana öyleyim.
Sen benim Aryan'ım değilsin.
Mahua, güven bana. Yemin ederim. Celum'a, Viren ve Celum beni kaçırdı. Beni nereye götürdüler bilmiyorum. Bir şekilde onların elinden kurtuldum ve hemen yanına geldim. Sadece senin için Mahua, inan bana. Mahua, hatırlamaya çalış. Ne zaman parfüm sıksam bütün şişeyi üzerime boşaltırdın. Hatırlıyorsun değil mi? Hatırladın mı? Sana öğretmen diyen tek kişi benim Mahua. Hatırla Mahua.
Şimdi ne yapacağız? Her şeyi öğrendi.
Ama Viren bunları bilmiyor. Ha? Sadece ben biliyorum. Çünkü ben Aryan'ım. Ve Mahua, eğer bana inanmıyorsan o zaman sadece bir kez, sadece bir kez bana sarıl. Her şeyi hissedeceksin. Lütfen yap. Ben senin Aryan'ınım Mahua. Sarıl bana, anlayacaksın.
Burada durup onların romantizmini mi izleyeceğiz?
Sen, sen gerçek A- Aryan mısın?
Efendim? Ben tatil için rezervasyon yaptırdığınız otelin müdürüyüm. Geç kaldınız. Sizi aramıştım ama arabanızın kaza yaptığını öğrendim. Otel yakın olduğu için koşarak geldim. Siz iyi misiniz?
Bak, başkasından bahsediyorsun. Biz onlar değiliz. Lütfen gidin. Mahua, bu konuda hiçbir şey bilmiyorum gerçekten.
Uzak dur. Uzak dur benden.
Hayır, hayır Mahua. Bak ben o adamı tanımıyorum, inan bana. Ne dediğini de bilmiyorum. Ben komiser Aryan'ım, anlasana. Bana güven Mahua.
Bak, sakın bana dokunma. Sen asla benim Aryan'ımın yerini alamazsın. Sen benim Aryan'ım olamazsın. Rahat bırak beni.
Hayır Mahua, inan bana. Mahua! Mahua! Hey, dur. Mahua! Mahua dinle beni. Mahua inan bana. Mahua! Ben senin Aryan'ınım. Mahua!
Tam buradaydı. Nereye gitti?
Aryan'ın kıyafetini benimkiyle değiştirmeliyiz.
Aryan?
Mahua! Neden beni anlamıyorsun? Ben Aryan'ım. Güven bana Mahua, beni dinle. İnat etme lütfen. Benimle gel, güven bana. Ben Aryan'ım Mahua. Senin Aryan'ın. Mahua! Sen benimle tatile gitmeye evet diyene kadar buradan asla ayrılmayacağım.
<laughs> Artık asla ayrılmayacağız Aryan. Hep yanında olacağım.
Abi, çay verir misin?
Al, iç şu çayı. Ve beni çok iyi dinle şimdi. Ben öyle bir çiçeğim ki bulunduğum her yere hayat katıyorum. Ama aynı zamanda da ateşim. Bir kez sinirlendirirsen her şeyi yakabilirim, anladın mı?
Ne? <laughs> Ateş.
Kapıyı aç! Kapıyı açın! Babaanne!
Hı?
Kapıyı açın!
Mahua, sen nasıl geldin? Hey!
İyi misin canım?
Babaanne!
<laughs> Oğlum nerede? Siz tatile gitmemiş miydiniz? Sen de biliyorsun tatile gideceklerdi. Her şey yolunda, öyle değil mi?
Hayır değil. Hiçbir koca karısını bayıltıp zorla istemediği bir yere götürmez babaanne.
Ne yapsaydım? Çaresizdim çünkü bilincin yerindeyken tek yaptığın benden şüphe etmek Mahua. Ve sana sorsaydım gelir miydin ha? Benimle gelir miydin?
Şüphelenmek için bir sürü sebebim var, anladın mı?
İyi o zaman. Eğer durum buysa bu evde asla kalmayacağım Mahua.
Ne saçmalıyorsun sen? Her seferinde gitmekten bahsediyorsun. Sen bizim tek oğlumuzsun. Her kafana estiğinde öylece çekip gidemezsin, anladın mı? Yok öyle bir şey.
Evet oğlum, her şeyi bırak. Hiç anneni ve babanı da mı düşünmüyorsun?
Hem taşınmana da gerek yok. Evin yanındaki yerde kalabilirsin.
Ama ya orada uslu durmaz bir çılgınlık yaparsa? Yani ya orada Mahua'yı unutursa?
Kimse hiçbir yere gitmiyor. Herkes burada kalacak. Aryan, sen de bu evin bir parçasısın. Burada kalmak senin hakkın.
Evet o haklı. Hepsi Mahua'nın hatası. Oğlumun aklını karıştıran kişi o. Benim oğlum asla hata yapmaz. En baştan beri onun karısı olmak istemiyorsun değil mi? Tamam o zaman. Bundan sonra oğlum ne isterse onu yapacak. Kimin ne isterse onunla yaşayacak.
Yeter!
Benden şüphe etmenden bıktım. Bundan sonra sadece istediğimi yapacağım. Yandaki evde kalıp orada tek başıma yaşayacağım.
Aryan.
Garcal, gidip oğlunu durdursana.
Nasıl durduralım ha? Çok sevdiğim Mahua her şeyi mahvetti. Oğlumu üzmekten başka hiçbir işe yaramıyor. Ne yapacağız cidden bilmiyorum. Anlamıyor musun? Viren öldü Mahua. O Aryan, Aryan. Artık kabul et ve git hemen oğlumu durdur. Yoksa her şey mahvolacak.
O Aryan değil. O benim Aryan'ım değil ve ona asla inanmıyorum.
Çocukluğumdan beri tüm haklarımı, hayatımı, her şeyimi elimden aldın. Her şeyimi aldın. Anne, baba, ev, her şey senin oldu. Hiçbir şey benim değildi. Ama şimdi her şeyi bitireceğim. Artık her şeyi elinden alacağım Aryan. Her şeyi alacağım. Ve Mahua benim olacak. Ve eğer Mahua benim olmazsa o zaman başkasına daha ait olamaz. Buna izin veremem.
Siz kimsiniz?
Aryan hanginiz?
O benim kocam. Sen kimsin?
Onları ben çağırdım.
Sen mi? Ama neden?
Yarın oğlumun doğum günü. Onun için güzel bir parti düzenlemek istedim. Hadi oğlum. Bu gece özgürsün. İstediğini yap.
Ha, bu iyi oldu. En azından yaşananlardan sonra biraz yüzü güler değil mi?
Evet.
Onun Aryan değil de Viren olduğunu kanıtlarla evdekilere göstermem lazım.
Mahua! Seni, seni seviyorum Mahua. Neden benden kaçıyorsun?
Ne olursa olsun. Aryan'ı bulup buraya getirmem gerek. Yoksa her şey için geç olacak.
Bugün benim doğum günüm. Ve birlikte kutlayacağımıza söz vermiştim Mahua. Sözümü yerine getireceğim. Doğum günümü birlikte kutlayacağız.
Alo.
İş tamam. Viren şu an kendinde değil.
Sana verdiğim ilacı ona verdin mi?
İlacı verdim. Hadi artık buraya gel.
İlaç umarım işe yarar. Böylece doktorun söylediği gibi gerçekleri söylemeye başlar belki. Bakalım bu sefer ne yapacaksın Viren?
Mahua'yı istiyorum. Mahua'yı istiyorum. Mahua'yı istiyorum.
Adın ne senin? Sana soruyorum, adın ne?
Viren. Viren.
Kaç kardeşsiniz?
İki kardeş. Biri Aryan, diğeri de benim. Biri beyaz tenli, biri de kara.
Şimdi bana başından beri hatırladığın her şeyi anlat. Son soru. Aryan nerede? Aryan nerede?
Ha, hey! Uyan! Aryan nerede söyle? Konuş! Aryan nerede?
Yüce Tanrım!
Babaanne, bugünkü partide Viren'in gerçeğini ortaya çıkaracağım ben. Ve Aryan'ımın nerede olduğunu soracağım. Ardından doğum gününde onu sakladıkları yerden kurtarıp özgür bırakacağım.
Hey, nereye gidiyorsun?
Kimse beni Mahua'yı görmekten alıkoyamaz, anladınız mı? Mahua.
Ha evet.
Nasıl görünüyorum?
Güzel olmuş.
Hadi aşağı gel de pastayı keselim.
Tamam, sen git, ben de geliyorum şimdi. Ha?
Acele et.
Sırrın bugün herkesin önünde açığa çıkacak.
Alo.
Viren, Aryan yine kaçtı.
Nasıl kaçtı? Ve ve bana bunu şimdi mi söylüyorsun? Ha? Git bul hadi onu. Aptal.
Ah.
Umarım Aryan Mahua ile konuşmamıştır. Mahua, Aryan'ın sana geldi.
Ne yapıyorsun Mahua? Biraz bekle yenge. Yakında bütün gerçek ortaya çıkacak. Herkesin önünde.
Ee, yine ne oldu?
Yakında görürsünüz. Bugün hepinize bir şey söylemek istiyorum. Ya da göstermek istiyorum. Adın ne senin? Bu arada Aryan nerede? O da izlesin, öyle değil mi?
Aa, evet, Aryan nerede? Aryan?
Aryan, neredesin? Hemen gel. Tiyatro başlamak üzere.
Ya, bekleyin getireyim ben. Hemen dönerim.
Ah, bu evde neler oluyor böyle?
Mahua. Mahua, ben sadece sana aidim. Bunu unutma.
Sensin.
Bu, bu nasıl oldu? Hatırlıyorsun değil mi? Evlendikten sonra ilk doğum günümü birlikte kutlayacağımıza söz vermiştim. Ve işte buradayım.
Sen Aryansın.
Hadi gidelim Aryan. Herkese gerçeği söyleyelim artık. Ve, ve sonra doğum gününü birlikte kutlarız, olur mu? Ne dersin?
Ne yapacağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.